Yavaş, yavaş, yavaş ne olursun. Yavaş. Aman dikkat et. Tamam tamam. Koş. Şu. Ya yavaş yavaş ne yapıyorsun?
Tamam tamam abi, tamam.
Heh.
Neredesin Mülayim? Hemen geliyorum dedin, kaç saat oldu?
Kutuya bir şey olmasın diye yavaş yavaş geldik. O yüzden biraz geciktik Fikriyeciğim.
Kutu mu, ne kutusu Mülayim? Ha, annemden porselenleri mi aldın? İyi yapmışsın, geç geç.
Ha yok hayır. Annene uğrayıp porselenleri almadık. Bunlar benim özel eşyalarım.
Çok özür dilerim. Ben ücretimi alıp gidebilir miyim abiciğim?
Bir dakika beyefendi.
Ha?
Ne dedin sen Mülayim? Özel eşyaların mı?
Evet kaymaklı kadayıfım. Bak bak bak. Bu var ya bu benim. Bak göstereyim sana. Bu benim mama kabım. Dikkat edersen köşesi kırık. Mama yerken sinirlenip düşürüp kırmışım. Ya o yüzden.